Kartalkaya yangın faciası davasında gerekli karar açıklandı. Bolu birinci Ağır Ceza Mahkemesi, Kartalkaya yangın faciasının davasının gerekçeli kararını açıkladı. Sanıklar Halit Ergün, Emir Aras, Ahmet Demir ve Kadir Özdemir'in bilinçli taksir unsurlarını aştıkları, belirlenen eksiklikleri giderme kudretinde olmamaları ve eksiklikleri derhal gidermemenin yangın güvenliği yönünden yüksek risk oluşturduğunu bilmelerine rağmen olursa olsun mantığıyla hareket ederek bu risklerin önüne geçmek için herhangi bir girişimde bulunmadıkları belirtildi. Otel sahibi olan yönetim kurulu üyelerinin yangının ilk anından itibaren haberleri olmasına rağmen otelde kalan diğer kişilerin kurtarılmasına yönelik kimseye haber ya da talimat vermediklerinin anlaşıldığı, bu haliyle sanıkların inkar mahiyetinde savunmalarına itibar edilmediği kaydedildi. Kamu kurumu olan belediyenin otelle ilgili eksiklikleri tespit etmesine rağmen bu eksikliklerin giderilmesini sağlamak ve ilgili kurumlara bildirimde bulunmak yerine otel yöneticileri ve yetkili personelleriyle birlikte hareket ederek başvurunun iptaline yönelik usulü işlemler yönünden yol gösterdiği, kamu kurumu olan belediyenin kamu güvenliği yönünden hayati önlem arz eden bu konuda görevini yerine getirmeyerek aksi yönde yol gösterici işlemler ve eylemlerde bulunması vahim nitelikte bir eylem olarak değerlendirildi.